17 Ağustos 1999 Gölcük depreminde iki çocuğunu, eşini, sağ kol ve sağ bacağını kaybeden Asya Koşal tüm acılarını 45 saniye süren o geceye sığdırdı. 45 saniyenin ondan götürdükleri çok ağır oldu.
99 depreminde Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde oturuyordum. Evliydim. Bir kızım bir oğlum vardı. Her zamankinden çok farklı bir hava vardı. Sanki gökyüzünde yıldızlar yere inmiş gibiydi. Yani elinizi uzatsanız tutabilecek mesafedeydi. Ben de çok sıcaktan yatağın üzerine uzanıverdim. O ara çok böyle yoğun bir gürültü geldi. Sanki nasıl diyeyim, yani gürültü derken öyle, yani Allah bir daha göstermesin, sanki yerin altı yarılırcasına bir büyük bir canavar geliyormuş, yerin altını yarıyormuş gibi size doğru gelen bir gürültüyle kalktım, doğruldum. Çocuklarım sesten korkmasınlar, irkilmesinler diye kalktım. Ayağımın altının yarılmasıyla ben sallantıyı enkazın altında yaşadım. Vura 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 iniyorsunuz artık nereye indiğinizi bilmeden, sanki sonsuz bir uçurumdan düşüyormuşsunuz gibi. Bilinç gidiyor geliyor. Bu sefer çocuklarıma sesleniyorum. Ses yok. Eşime sesleniyorum. Ses yok. Hiçbir ses yok. Sonsuz bir karanlık kuyunun içindesiniz.
Marmara depreminin üzerinden 23 yıl geçmesine rağmen depremzedelerin yüreğindeki yara hala izlerini taşıyor. 17 Ağustos 1999'da saat 3.02'de 7,4 büyüklüğünde meydana gelen ve 45 saniye süren Marmara depremi, Kocaeli, Sakarya, İstanbul, Düzce ve Yalova'da büyük yıkıma yol açtı. Deprem gerçeğiyle en acı şekilde tanışan Asya Koşal da 45 saniye süren o gecede evlatları Cansu ile Oğulcan'ı ve eşini kaybetti. Kendisi de 3 gün enkaz altında kalan Koşal'ın sağ kolu ve sağ bacağı kangren olduğu için kesildi. Koşal o geceyi şu sözlerle anlattı. 45 saniyede bir varmış bir yokmuş. Koskoca bir hayat, bir aile yok oldu.
45 saniyede bir varmış bir yokmuş. Koskoca bir hayat, bir aile yok oldu. Bir tek ben çıktım. O da ben de eski ben olarak çıkmadım yani. Biliyorum cennetteler. Onlar sabiydi, onlar günahsızdı. Onlar cennet kuşları. Benim iki tane meleğim var. Şu anda cennetin en güzel yerinde, bunu biliyorum. Bir kara gün olarak kalacak hep o. Benden çok ağır şeyler, benim canımdan canlar gitti. Herkes sağken, iyiyken, yanı başındayken bütün sevdiklerine sıkı sıkı sarılsın. Keşkeleri olmasın lütfen. Yani benim hayatımda çok keşkelerim var.